Merhaba. Şöyle arka planda şu güzelim çiçekleri, yani güzelim çiçekler diyorum, kış mevsimi, e, ocağın ikisi, iki bin on üç tarihi. <laughs> Böyle arka planda güzel renkleri görmek istedim. Biraz da içeriden çıkayım diye. Güneş aslında batmak üzere. Şöyle ışığını biraz bu ağacın arasından geliyor. Merhaba. Geçen gün bir ifade yazdım. O ifade üzerine gösterilen tepkilerden sonra Allah Allah dikkatimi çekti. Hani halifeler denilen işte dört halife deniyor. Ben dört cumhurbaşkanı dedim. Hakikaten cumhurbaşkanı bunlar. Hatta yani isimleri Emirül Müminin'in tam çevirisi öyle olması. Müminlerin işlerine bakmakla seçilmiş kim, kimseler. Çünkü emr kelimesi ve emruhum şura beynehum ayetinden geliyor bu. Emr, emr kelimesi iş demektir. Ve emruhum bey, şura beynehum bu kırk ikinci surenin otuz sekizinci ayeti. kırk iki Şura diye bilinen bir sure. otuz sekizinci ayeti. Orada <clears throat> onların işleri, aralarındaki işleri şurayladır, seçimledir, danışmayladır deniyor. Yani danışarak aralarında iş karar veriyor. Elbette Emirül Müminin, emir kelimesiyle aynı şeyde. Müminlerin işiyle görevli kişi de danışmayla seçilecek. Nitekim Muhammed Peygamber öyle bir kurucu bir e, liderdi ve seçilerek geldi. Tek başınaydı. Bütün zulümlere, baskılara, sürgünlere rağmen onu seçen insanlar oldu, onun liderliğini. Hatta sadece e, dini yönden değil, aynı zamanda da dünyevi olarak da seçildi. Medine'de e, Yahudiler, Hristiyanlar ve oradaki paganlar onu Medine'deki e, federal laik devletin sadece dini lideri olarak seçtiler. Din, I'm sorry, dini lider diyorum, özür dilerim. E, dünyevi lideri e, olarak seçtiler. Bir cumhurbaşkanı olarak seçtiler. Ama Müslümanların aynı zamanda dini olarak da lideriydi. Yani iki vasfı vardı. Ve Medine federal laik bir devlet diyorum çünkü çok uluslu ve çok hukukluydu. Kur'an'da bununla ilgili bazı ayetler var. Şimdi Muhammed Peygamber'den sonra gelen, gelen halife sonra gelen demektir. Mesela Adem'i yarattığı vakit Allah halife yaratacağım. Yani daha önce yeryüzünde bir nesil var, insana yakın bir nesil. Onu izleyen yeni bir nesil, Homo sapien denilen nesli yaratacağım diyor. Halefe. Halefe izleyen demektir. Halefe, izleyen. Şimdi izleyenler, dört izleyen diyoruz. Dört izleyen ne?
Dört izleyen ne? Dört izleyen Emirül Müminin, lider, seçilmiş lider. Ve emir kelimesinin Kur'an'da kullanışına bakarsanız şurayla, danışmayla olması lazım. Onun için bunlar için Cumhurbaşkanı kelimesini kullanmak bugünkü literatürde en uygunu. Halife kelimesi aslında kendi zamanlarında da kullanılmamıştır. Yani ben bunu iddia ediyorum, buyurun araştırın. Daha sonraki bir adlandırmadır. Veyahut da konuşma bir isim olarak kullanılmıyor. Hani falancadan sonraki Cumhurbaşkanı, halefe, ondan sonra Emirül Müminin. Kendi zamanlarında mutlaka kendilerine Emirül Müminin diye hitap edilirdi. Halife diye değil. Halife daha sonra şeytanın karıştırması. Çünkü şeytan e, Muhammed Peygamber'den sonra bu dördü seçildi. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. E, <clears throat> işte Ebu Bekir e, bu bir mahlastır. Öncü olduğu için ilk İslam'ı, yani tesli, Allah'a teslim olmak ve barışçılığı yayma e, şey sistemini benimsediği için ona Ebu Bekir deniyor. Ondan sonra Hattab'ın oğlu Ömer, ondan sonra Affan'ın oğlu Osman ve ondan sonra e, Ebi Talib'in e, oğlu e, Ali bin Ebi Talib, e, Ali e, geliyor. Ve maalesef üç tanesi de e, öldürülüyor. Şehit e, ifadesini kullanabiliriz ama şehit kelimesi Kur'an'da gerçekten de ölüler için kullanılmıyor. Şehit olaya tanık olma demektir. Savaşa katılanlar için kullanılıyor. Yani savaşa katılarak o olaya tanık oluyor. Yani bugün gazi kelimesinin aslında karşılığı olmuş oluyor. Kavramlar çok karıştırılıyor. Halife kelimesi de öyle. Şimdi Emevi, Emevi e, sahtekarları, zalimleri e, biz Allah'ın e, şeyine bakmayız dediler. Yani Kur'an'ın ayetine inat. kırkıncı surenin otuz sekizinci ayetine meydan okudular. Bizim soyumuz necip bir soydur. Bundan sonra bizim soyumuzdan e, halife olacaktır dediler. Yani bizim soyumuz izleyecek liderliği. E, böylece Kur'ani İslami Cumhurbaşkanlığını Firavuni bir e, sisteme dönüştürdüler. O da halife oluyor, izliyor. Ama şimdi halife olarak karıştırılınca, eğer halife kelimesini sadece kullanırsa, işte dört halife, bilmem Emevi halifesi, sanki birbirinin aynısı gibi. Halbuki aralarında dağlar kadar fark var. Biri İslami, insani bir seçimle olan bir cumhurbaşkanlığı, meşru bir cumhurbaşkanlığı. Diğeri de firavuni, despotlukla, zulümle, öldürmekle, bastırmakla, asıp kesmekle elde edilmiş bir diktatörlük. Ki e, Abbasiler döneminde ve daha sonra Osmanlılar döneminde bu şeytani hilafet devam ediyor. E, o halde bize düşen vazife bir cumhurbaşkanlığı sistemi elbette. Osmanlı'nın veyahut da tabii o dönemlerde yaşamış e, E, bir sürü Müslüman ve muvahhid var gerek Emeviler döneminde maalesef e, şey edilmişler, e, çok zulme uğramışlar. Bir kısmı zindanlara, bir kısmı e, maalesef e, kelleleri uçmuş zındık diye. Mesela İmam-ı Azam Ebu Hanife <clears throat> onlardan birisi. Ebu Hanif yani muvahhid birisi. Zamanında hadislere uymadığı için işte e, nedir? Zındık, işte sapık olarak damgalandı. Ve her iki dönemde de, her iki şeytani hilafet döneminde de zindanlarda işkence ve sonunda Abbasi zindanlarında ölmüş. Ve o adam e, birçok o gün hala e, şey <clears throat> iyi bir e, muvahhid Müslüman şey gücü var. Ama maalesef e, kaba kuvvetten dolayı şey diyorlar, e, mazlum duruma düşüyorlar. E, halk arasında bunun bir şeyi var, e, ünü var. Bundan istifadeyle onun adına mezhep de düzüyorlar. Düzdükleri mezhep de bu şeytani hilafeti onaylayan, destekleyen felaketli bir mezhep maalesef. Neyse, yani kısaca e, bunu size hatırlatmak istiyorum. Bundan sonra e, Muhammed Peygamber'e kurucu cumhurbaşkanı olduğu için belki de e, bunu e, şey olarak, e, kategorik olarak, ilk olarak şey deriz. Onu izleyen, ilk izleyen, yani onun halifesi olarak seçilen ilk cumhurbaşkanı Ebu Bekir, ikinci cumhurbaşkanı Ömer, üçüncü cumhurbaşkanı Ebu Bekir ve üçüncü Cumhurba dördüncü Cumhurbaşkanı Ali bin Ebi Talip veyahut da dilerseniz Muhammed'i ilk Cumhurbaşkanı, kurucu Cumhurbaşkanı olarak şey dersiniz. Onu izleyen işte ikincisi de şey oluyor, Ebu Bekir diye öyle gidebiliriz ama geleneksel şeyi devam ettirmekte bir şey yok. bir, iki, üç, dört diye Ebu Bekir'den başlatabilirsiniz. Neyse, bundan sonra Cumhurbaşkanı diyelim ki e, bu e, halk tarafından seçilmiş insanlar ile e, kılıç zoruyla kendilerini e, üstün iddia eden, Allah'ın bu ayetini, emrine meydan okuyan zalimler, fasıkları ayırmak için e, ilk e, seçilmiş liderler için Cumhurbaşkanı diyelim. Veya da Emirül Müminin, ama Emirül Müminin Arapçası, Arapça, onun Türkçesi Cumhurbaşkanı. Selam ve sevgilerimle.